8 yıllık ilişkimde erkek arkadaşım gay çıktı.
Gay çıktı. Çok fazla olan bir şey. 2004'te bir araştırma yapılıyor. Dünyada %20 erkeklerin gay. Türkiye'de de %30, %40 erkeklerin çoğu gay aslında. Ama şunu söyleyeceğim. Bir erkeğin gay duyguyu taşıması onun hemcinsiyle birlikte olduğu anlamına gelmiyor.
Neyi?
%40'lara yakını da o duyguyu taşıyor, eyleme geçmiyor.
Gizli gay.
Şimdi %40'ı varsa 10 kişi.
Abi aramızda 3 gay var. Aramızda şu an 3 gay var.
Kim abi? Delikanlı gibi Ha tamam.
Pardon, beni çıkar 2.
Konuşun abi. Konuşun abi.
2 gay kalmış oluyor.
Ben bir tane daha biliyorum ama burada değil. Perver.
Ben mi yanlış Oo, doğru.
Perver.
Perver gay değil bence.
Ya abi,
gay taklidi yapıyor arada bir.
Nuri salsa yapmıştı hatırlatırım belki ya da belki.
Aa evet.
Aa, evet evet.
Dostum salsa yapmadım ama alkış tuttuk dedik ya.
Alik.
Ben değilimdir ya herhalde.
Arada var mı? Kıpırdanma oluyor mu?
<laughs> Olmuyor ya.
Bunları nasıl anlarsın? İçeride eşcinsel duygu çok yoğunsa onu bastırıyor bilinç dışı. Yüzeye aşırı erkeksilik olarak çıkıyor. Bir davranış aşırılaşıyorsa onun zıttı vardır. Örnek vereceğim.
Nuri bu sende var bu arada. Nuri sende bu var. Aşırı böyle.
Hangisi?
Evet aşırıcılık yapıyor şu an.
ekstra Erkeksi davranmaya çalışma olayı sende var Nuri.
Ercan abide de var bak, durmadan eril konuşuyor.
Abi niye
Ercan'da da var. Ama Ercan'ın zaten gay olduğunu biliyoruz. Ona ekstra bir daha konuşmaya gerek yok.
Kaldı bir o zaman.
Evet hadi kaldı bir. Konuşun abi.
Kaldı bir.
Kaldı bir, onu da ben söyleyeyim. Padişahların genelde %80 hep gay çıkmıştır. Sözümü laftan dışarı, hadi bakalım.
Oha.
Oo.
Oha.
Evet Çağrı.
Sen tuttun dostum. Sen Ercan Trelvan'a benden bağımsız bir kendisi.
Merhaba Twitter.
Yayıncıdır, yıllardır bu sektördedir. <laughs>